Bir dönem ben sıkı estim. Benim gözümü çıkarıp içeri attılar. İskender kasırga gibiydi. Adamın nefesini kestiler. Aslan, Ersoy, Mete. Hepsi bitti. Hepimiz bittik. Sen herkesten sert, hepimizden daha uzun estin. Irak'a girdin, Filistin'e girdin, Suriye'ye girdin. Arada yüzünü çizdiler ama hala esmeye devam ediyorsun. Bu rüzgarın kaynağı neresi?
Çekti sağına. Vardy orta. Onuachu! Paul Onuachu! Trabzonspor'un Onuachu'su. Onuachu ve gol! Top ağlarda Onuachu!
Onuachu, Onuachu çalım attı. Onuachu! Gollerle dönüyor Onuachu. Gollerle. Trabzonspor geri dönüyor. Onuachu da gollerle geri dönüyor. İki geri dönüş bir arada. Onuachu'nun golleri iki sıfırdan üç iki. iki sıfırdan üç iki.